Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar giriş yapmış olduğumuz Kasım ayında ilk hafta sonumuzda ve Kasım ayının yeni haftasında yurdumuzda nasıl havalar beklenmekte, yağışlarımızın durumuna ve beklenen soğukların detaylarını arkadaşlar bu videomuzda sizlerle paylaşacağım. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar videolarımızın devamı gelmesi için sabit olarak 50 beğeni ve üzeri gelirse çok memnun kalırım. İyi seyirler. Videomuza geçtik. Diyagramımızı paylaşmadan önce bu gelmesi beklenen soğukların arkadaşlar detaylarını paylaşmak istiyorum. Son tahminlere göre arkadaşlar yurdun büyük bir bölümünde mevsim normalleri üzerinde seyreden hava sıcaklıklarının pazar günü kuzeybatı kesimlerde, hafta başından itibaren de kuzey, iç ve doğu kesimlerde 5 ila 9 derece azalarak mevsim normallerinin altına inmesi bekleniyor arkadaşlar. Pazar gününden itibaren yurdu etkilemesi beklenen soğuk hava ile birlikte pazar günü Marmara'nın doğusu, Karadeniz, Doğu Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ile Doğu Anadolu'nun güney ve doğusunda yağış bekleniyor. Yağışların pazar günü Rize ve Artvin'in kuzeyi, Şanlıurfa, Mardin, Batman, Siirt, Şırnak, Bitlis ve Van çevrelerinde yerel olmak üzere kuvvetli olması bekleniyor arkadaşlar. Rüzgarın ise pazar günü Marmara ve Kuzey Ege'de kuzey ve kuzeydoğu yönlerden kuvvetli ve ara sıra fırtına şeklinde esmesi bekleniyor arkadaşlar. Bu yüzden pazar günü dışarı çıkacaklar üzerine kalın giyinsin. Sıcaklıklarımız hissedilir derecede azalacak. Bunu buradan söylemiş olayım. Önümüzdeki hafta başından itibaren bazı illerimizde gerçekleşmesi beklenen günün en yüksek ve en düşük sıcaklıkları şu şekilde arkadaşlar. Ankara en yüksek 11, en düşük 0. İstanbul en yüksek 15, en düşük 11. İzmir en yüksek 19, en düşük 9. Antalya en yüksek 26, en düşük 18. Bursa en yüksek 16, en düşük 4. Eskişehir en yüksek 13, en düşük 2. Konya en yüksek 13, en düşük 2. Kayseri en yüksek 12, en düşük 2 arkadaşlar. Şehirlerimiz de bu şekilde. Şimdi arkadaşlar diyagramımızı sizlere paylaşacağım. Evet arkadaşlar, geçtik videomuza. Şu anda ECF sitesinden sizlerle birlikte diyagramımıza göz atıyoruz. Sıcaklıklarımız pazar günü ile birlikte dediğimiz gibi düşmeye başlayacak. Modelimizden sizlere şöyle göstermek istiyorum. Zaten ok işaretiyle Türkiye'nin konumunu sizlere belirttim. Şu şekilde 1 Kasım tarihinde zaten yurdumuzdaki sıcaklıkların mevsim normallerinde ve normallerin biraz üzerinde seyrettiğini görebiliyoruz yurdumuzun genelinde. 2 Kasım Cumartesi'ye geldiğimizde sıcaklıklarımızda bir miktar düşüş söz konusu olacak ama dediğim gibi asıl düşüş 3 Kasım Pazar günü arkadaşlar. 3 Kasım Pazarı da şu şekilde göstereyim.
Görmüş olduğunuz gibi Karadeniz üzerinden Rusya, Romanya taraflarından üzerimize soğuk bir dalga geliyor. Bu sıcaklık düşüşüyle birlikte arkadaşlar yurdumuzun büyük bir bölümünde pazar günü, pazartesi ve salı günü sıcaklıkların gece ve akşam saatlerinde tek hanelere kadar yer yer düşmesi bekleniyor. Doğu bölgelerimizde yağışın durumuna bağlı olarak da kar şeklinde yağışlarımız olabilir şehir merkezlerinde özellikle. Erzurum, Erzincan, Ardahan çevreleri özellikle bu şekilde. Şöyle 5 Kasım'ı da sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi soğuklarımızda aynı şekilde pazarın devamı pazartesi günü de bu şekilde Rusya üzerinden soğuklarımız devam edecek gelmeye. Ve artık bu tarihten itibaren de arkadaşlar dalga dalga Kasım ayında soğumaları daha fazla göreceğiz ve sıcaklık dalgalanmalarını daha fazla göreceğiz. Bu şekilde de 5 Kasım. Geçtik 6 Kasım'a. Şöyle 6 Kasım'da da aynı şekilde sistemin devamı. 7'sinde bu şekil, 8'inde bu şekil, 9'u ve 10'u arkadaşlar bu şekilde. Modelimizde ilerleyen günlerde tabii ki değişim olabilir. Değişim oldukça güncel videolarımızda devam edeceğiz. Soğuklarımız bu şekilde. Ne yazık ki fazla bir yağış getirmiyor. Özellikle sadece doğu bölgelerimizde yağışlarımızın olma ihtimali daha yüksek. Bu yağışlarda kar şeklinde olma ihtimali daha yüksek. Çünkü sıcaklıklarımız mevsim normalleri ve altına iyice sarkacak. Bu da bize mevsim normallerinin altında sıcaklıklarda birkaç günü geçirmemizi sağlayacak. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Videomuza dönelim. Evet arkadaşlar, gelişmelerimiz bu kadardı. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Emeğe karşılık arkadaşlar sizlerden bir beğeni ve kanalımıza abone olmanızı istiyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hafta sonu arkadaşlar inşallah Kasım ayına dair detaylı bir video gelecek. Genel analiz videosu olacak Kasım ayına dair ve Aralık ayını da içerebilir. Bu şekilde genel bir video yapacağım. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.